Selamlar. Bugün çok tatlı bir saç seti aldım. Aslında birkaç gündür hiç aklımda yoktu. Son 2 gündür hevesim geldi. Mağazada denk geldim ve çok tatlı bir şey buldum. Airform olması lazım adı. Şimdi bunun kutu açılımını yapacağım. Yani daha önce içine bakıp mağazada da saç yapmayı denedim. Ama hepsini denememiştim. Şimdi beraber açıp deneyeceğiz. Biraz kullanması zor bu arada. Tam beceremedim. Kaliteli bir kutu yapmışlar. Bir tane saklama torbası çıktı. Sonra burada 1, 2, 3, 4, 5 tane başlığı var. 5, 6, 7. 2 tane de maşa. Bir sürü başlığı var. Bunları şimdi tek tek deneyeceğim. Ay çok ağır, ben bunu bir kenara koyayım. Kutusu şöyle yani kısacası. Kutuyu kenara koyacağım. Böyle deneyeceğim. Böyle açacağım. Şöyle bir alet. Kurutma makinesi de var tabii ki. Sanırım şu ucu normal kurutma makinesi. Şöyle başlığı dönüyor olması lazım. Aynen. Bu şekilde başlıkları dönüyor. Şöyle biraz daha ince bir maşası var. Bir tane de bir tık daha kalın bir maşası var. Şöyle. Bunları ayrı ayrı deneyeceğim şimdi. Sonra benim en istediğim başlıklardan bir tanesi. Şöyle metal bir fırçası var. Bunu ben zaten hacimli saç yapmayı çok sevdiğim için bunun olmasını özellikle istiyorum. Bir de bu fırçanın büyük versiyonu var. Bu arada fiyat olarak yani çok ucuz değil ama Dyson'a göre daha uygun fiyatlı. Muadil diyebiliriz. Bir tane de şöyle düzleştirici başlığı, fön başlığı var. Bunların ikisi kurutma için. Bir tane Vigo'su var. Bir tane de normal ince kurutma ucu var. Onu lastiğe takmışlar. Şu an çıkartamadım. İlk hangisini denesek? Ben ilk şunu deneyeceğim ya. Şu uç kısmından da dalganızın yönünü sağa sola doğru değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bayağı büyük bir şey bu arada yani. Ve kullanması da hani çok basit değil. Biraz elinizin alışması lazım. Birazcık fazla ses çıkarıyor, o yüzden çok konuşamayacağım. Soğuk ayarı var, sıcak ayarı var. Pardon. Şu fan seviyesi, bu da sıcaklık seviyesini ayarlıyor. Bu da soğukluk. Buna basılı tuttuğunuzda da soğuk hava üflüyor. Bu kadar yani. 3 tane ısı ayarı var. Başlıyorum. Şu an en sıcakta. Burada ilk kez denediğim için pek beceremedim. Tam anlayamadım nasıl bir mekanizması olduğunu. Ama videonun 11. dakikasını ilerletirseniz orada nasıl yaptığımı öğrendim ve detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım. Öyle yani 11. dakikasını sararsanız daha güzel olur. Açısını yanlış tarafa doğru ayarlamışım. Diğer tarafa doğru olsa daha iyi olacaktı. Yani biraz dolandırma kısmında elimin biraz alışması lazım. Ama böyle oluyor sonuç olarak. Saçı az yıpratıyor gibi geliyor bana cidden. Biraz döndürmesi konusunda Elim alışamadı tam. Cidden zormuş ya. Ben Dyson videolarını izlerken diyordum ki bunun nesini yapamıyorsunuz diye düşünüyordum ama cidden zormuş. Şimdi şu fırçayı deneyeceğim. Bunu çok merak ediyorum. Şu düzleştirme aparatını deneyeceğim. Şu kalın başlığını takıp saçlarımın uçlarını içeriye doğru bükmeye çalışacağım. Ben en çok bu fırçalı başlığı sevdim. Maşa da güzel ama ben hacimli saç sevdiğim için bunu çok beğendim. Evet, tam benim istediğim bu yani. Ben bayılıyorum böyle tontiş tontiş durmasına. Diğer tarafa incesiyle şu maşanın. İnce olması da güzel. Bunu da sevdim. Çünkü bu açılınca çok daha doğal durur. Ay çok tatlı oldu. Tam istediğim gibi. Az önceki ilk baştaki saçım gibi yaptı bu saçı. Buna göre bunun dalgasını şu an daha çok beğendim. Şu metal fırçalı olanlar ikisi bence çok güzel. Öyle yani. Şimdi ben bu videonun devamında ya sabah açtığım kargoları göstereceğim ya da en başta sabah açtığım kargoları zaten göstermiştim. Bir de vlog çekmiştim ya da en başa onu koyarım, ikisinden birisi. Ama büyük ihtimalle bu videodan sonra bugün çektiğim vlogu koyarım. Çünkü en başa bunu da koymak istiyorum. Bilmiyorum. Bakacağız yani. Günaydın. Şimdi yine kargo açacağım. Dudağımda Hametan var, nemlendirici. O yüzden parlak. Ve gözaltımdaki morluklar da geçmedi daha. Dolgu yaptırmıştım. Gözaltı ışık dolgusu. Bunlar geçmedi. Bir tane şey almıştım. Sabahlık gibi bir şey.
Çok tatlı. Böyle sıcak tutacak bir şey istiyordum. Bu arada saçlarımı da şeyle yaptım. Kestirmedim yani. Saç sosuyla yaptım. Birazcık hiç özenmediğim için kötü oldu. Olmadı yani. O yüzden böyle. Battaniye gibi. Çok tatlı, çok tatlı oldu bence. Tam istediğim gibi. Saçım için aşırı önemli bir maske. Bunun saçımı kurtaracağına aşırı inanıyorum. Biraz pahalı gibi ama ben bunu küçük deneme kutularında, kaplarında denemiştim. Beğenmiştim yani ve bir tek saçımı bunu kurtaracağına inanıyorum. O yüzden aldım. Birazdan deneyeceğim saçıma sıkıp. Bir tane de gözaltı morluklarım için Purist'in gözaltı serumundan aldım. Bunu deneyeceğim. İlk defa gözaltı serumu ayrı kullanacağım. Umarım işe yarar diye düşünüyorum. İki tane de deneme şeyi göndermişler. Biri nemlendirici, bir tanesi de malik asit diyor, anlamadım bunun olduğunu. Saç maskesinin yanında da bir sürü deneme şeyi göndermişler. Bunları da deneyeceğim. Bu ne? Bunu nemli saça uygulayacakmışız. Saçım şu anda kuru olduğu için bunu sonraki duş aldığım zaman kullanmaya karar verdim. Şimdi birazdan İlayda'yla randevumuz var, oraya gideceğim. Şu minnoş çantamı taktım. Neyse, kombinimi asansörde gösteririm. De şu çantanın askısını bulamıyorum ya. Böyle elimle taşımak da istemiyorum. Çapraz takmak istiyorum. Kombin. İlayda oruçlu. O yüzden keyfi yok herhalde.
2 saat uyudum ben. Böyle çekin. De sonra kalpte daha fazlaydı.
Ben yine yüzüm pembe duruyor.
Canım sürdüğüm şeyden mi böyle ya?
Çok güzel bir gün. Şimdi kuaföre gidiyoruz. Ziyarete gidiyoruz. Bugün hava ne güzel. Ben yazı özledim ya. Şu an denize girer misin?
Ben girerim.
Ben de girerim.
Çok yorgunum ya. 2 saat uyudum, okula gittim. 10 dakika kala uyandım okula. 15 dakika geç kalmışım. Hiç enerjim yok, kusura bakmayın.
Ya Nis ne içiyorsun?
Ne bakım yapacağız biliyor musun sen?
Şu an salon bakımı yapacağız galiba benim bildiğim kadarıyla.
Hı.
Kerastaz'ın bir bakımı. İki farklı saçın ihtiyacını aynı anda giderebilen iki farklı monsterları var.
Tamam. Hı hı.
Onları birbirine karıştırıyoruz. Ondan sonra saç uygulama yapıyoruz. Buharda 15 dakika bekliyor. Sonra durulama işlemi yapıyoruz. Saç bakım saçta oluyor artık.
Hı hı.
Onu bir ay boyunca rahat rahat kullanıyoruz.
Aşırı yıpranık olduğu için hem kuruluğunu giderecek hem de yıpranıklığına nem kazandıracak ve iyileştirecek. Başlıyoruz.
Boyasın ya, sıkıldım ben.
Ne yapsın?
Ya bak vakit geçmesi lazım. Bak şimdi isim işlemi yaptık. 2 saat daha oyalansak.
Saçını yaptırmak istiyormuş da.
Sıkıldım bak. Gel bak.
Saçlarımı çok beğendim.
Ben de
Ama rengi birazcık daha açıldı. Gitgide her zamanki gibi açılıyor. Ama bence gayet iyi şu an.
Ben ne zaman boyattım bunu?
Yıpranık gibi hissetmiyorum. Ay. Ne zaman oldu boyattım ya? Bir ay olmuş mudur bilmiyorum.
Olmamıştır.
Olmamıştır herhalde. 3 hafta falan olmuştur. Bir tane saç seti buldum. Yani daha doğrusu bayağıdır almak istiyordum da. Dyson'ın muadili gibi bir şey. Dyson aynısı ama fakir marka. Onu aldık. Alıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bunu dün becerememiştim ve iyice internetten araştırdım, nasıl yapıldığını öğrendim ve artık kullanabiliyorum. Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi öncelikle saçımızı tam kurutmamamız gerekiyormuş. Ve sadece diplerini kurutmamız gerekiyormuş. Ben de sadece diplerini kuruttum ve uçlarını nemli bıraktım. Şimdi tek yapmamız gereken uçlarını nemli bırakıp şu şekilde tutup öncelikle sıcak ayarda, en sıcak ayarda uzaktan tutup zaten kendi saracak. Yukarı doğru sıkı bir şekilde getirip şöyle bir düğmesi var şurada. Soğuk düğmesi. En son birkaç saniye bu soğukta bekletiyormuşuz. Soğukta bekletince dalgalarımız daha kalıcı oluyormuş. Bunu öğrendim. Şimdi yapacağım. Zaten saçım ıslaktı. Böyle kurutuyorum yani. Böyle kalıcı dalgalarımız olmuş oluyor. En son tabii bütün saçımı yaptıktan sonra dalgalarımı açacağım. Ve tabii öncesinde ısı koruyucu sıktım, maske yaptım, her şeyi yaptım. Bitirdim. Şimdi bunları tarakla açacağım. Sonra da biraz önlerini daha yumuşatacağım. Böyle çok kıvırcık kullanmayacağım bugün. Bunlar böyle dursun şimdilik. Şimdi önümü yapacağım. Önümü nasıl yaptığımı da göstereyim. Bu sefer bu başlıkla yapacağım.
Sonuç olarak saçlarım böyle oldu ve ben bunu birazcık daha açacağım. Birazcık da Pantene'in yağından sürüyorum. Her şeyimi sürdüm saçıma, artık bir zahmet yağlanmasın. Ay yağlanmasın diyorum. Yıpranmasın. Yağı da, bu yağ çok güzel ya, parlatıyor saçımı.